Bu sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Tanjant on üç x çarpı tanjant yedi x eşittir eksi bir ise denkleminin altmış ile doksan aralığındaki kökü kaçtır diyor arkadaşlar. Her tarafı şu tanjant yedi x'e bölersek ne olur arkadaşlar? Tanjant on üç x eşittir eksi bir bölü tanjant yedi x olur arkadaşlar. Bu eksiği şuraya alayım arkadaşlar. Tanjant on üç x eşittir bir bölü tanjant eksi yedi x olur arkadaşlar. Biz ne biliyoruz arkadaşlar? bir bölü tanjant x kotanjant x'e eşitse bunu şuraya doğru alayım ki yer kazanalım arkadaşlar. Tanjant on üç x eşittir kotanjant eksi yedi x'tir arkadaşlar. Peki denkleme sokabilmek için ben bunu ne yapayım arkadaşlar? Tanjant on üç x eşittir tanjant doksan eksi yedi x'e eşittir. Bildiğiniz üzere tanjant on, kotanjant nedir? seksendir. Bunu tekrar tanjantlı yazmak istersek nasıl yazarız arkadaşlar? Tanjant doksan eksi seksendir arkadaşlar. Bakın tanjant on, tanjant ondur. Onun için burası eksi bir eksisi daha mı olacak arkadaşlar? Eksi, eksi yedi x. Şimdi buradan arkadaşlar devam edersek ne olur? Bu da eşittir arkadaşlar. Tanjant on üç x eşittir tanjant doksan artı yedi x'tir arkadaşlar. Şimdi tanjantın denklemini yaparsak tanjantlar birbirini götürdü. on üç x eşittir doksan artı yedi x'tir arkadaşlar. Artı k çarpı pi'dir. Bildiğiniz üzere tanjant x tanjant alfaya eşitse bunun formülü neydi arkadaşlar? Tanjantlar gidiyor. Alfa artı k çarpı pi'dir. Artı yedi x arkadaşlar bu tarafa geçerse ne olur arkadaşlar? Eksi yedi x. doksan artı k çarpı yüz seksen diyelim. Burası da nedir arkadaşlar? altı x eşittir doksan artı k çarpı yüz seksen. Her tarafı altıya bölersek ne olur? doksan bölü altı artı k çarpı yüz seksen bölü altı. Buradan da x nedir? Çözüm kümesinin denklemi on beş artı otuz k'dir arkadaşlar. Bizden ne istiyor? altmış ile doksan arasındaki değerini istiyor. O zaman arkadaşlar k eşittir iki için dersek ne olur arkadaşlar? X eşittir on beş artı otuz çarpı ikiden altmış, on beş daha yetmiş beştir sorumuzun cevabı. Bu ve daha fazlasını arkadaşlar trigonometrik denklemler dersinde ve trigonometrik denklemler üç dersinde bulabilirsiniz. Hoşça kalın.